Ateşan, tabii yıllar oldu seninle opsiyonlara, vadeli işlemlere, piyasalara bakmadığımız birlikte ama sen uzunca bir süredir tekrar BloombergHT ekranlarında e, çeşitli hisseleri e, veya varlık sınıflarını seçerek teknik analiz yapıyorsun, değerlendirmeyi derinlemesine yapıyorsun. Bugün de Nvidia'yı e, ele alacağını biliyorum. O yüzden hiç lafı uzatmayayım, hemen sözü sana vereyim ve nasıl bir giriş yapmak istiyorsan oradan gir, biz de devam edelim.
Teşekkür ederim e, e, Didem. Dışarıda bir motosiklet var. E, kıyameti koparıyor. Zor işittim seni ama e, herhalde e, aynen devam ediyoruz. Nvidia gerçekten e, enteresan bir hale geliyor. Biraz e, liderlik statüsünde değişiklikler var. O yüzden bu hafta sana özel, sana özel olarak bütün e, tasarımları Nvidia üzerine yaptım.
<laughs> Çok teşekkürler.
Önce e, bir e, e, teknik görün-, görünüme bakalım.
Olur.
Onun için bir, e, arkadaşlar birinci slaytı getirirlerse.
Şu an ekranda.
Tamam. Şimdi e, teknik olarak bakıldığında e, e, Didem e, son altı aydır, e, şey son altı haftadır bir konsolidasyon veya işte uyku hali diyeceğimiz bir yatay seyir izliyor. E, tüm zamanların en yüksek seviyesi iki yüz on iki dolardan yüz seksen, yüz seksen dolara kadar geriledi. altı haftadır e, yatay seyir. E, tabii bu durgunluk nedeniyle, yatay seyir nedeniyle implied volatility dedikleri oynaklık e, son elli iki haftanın en düşük seviyesinde yüzde beşlik bir dilime geriledi. Yani en alt, en alt panelde kırmızıyla gösterdiğim implied volatility yüzde beş civarında, bu elli iki haftanın en düşük seviyesi gibi. E, tabii e, oynaklık düşük olunca hem call opsiyonlarının hem de put opsiyonlarının fiyatı düşer. E, onun için de, e, ona göre tasarımlar yaptım ama öncesinde biraz te-, temel verilere de bakalım. Hemen e, bir sonraki slaytta kısa bir değerlendirme yapayım.
O da geldi. Ee, Nvidia temel verileri başlıklı slaytımız.
Geldi mi? Tamam. Yani metriklerine bakılırsa işte fiyat kazanç oranı çok yüksekti. Yani, e, kırk beş civarında seyrediyordu.
Hı hı.
Ama ileriye dönük, e, fiyat kazanç oran beklentisi yirmi dörtlere kadar azaldı. Sanki S and P ortalaması gibi artık. Ama hala sektörde, yani kendi alanında lider. Satış beklentileri bu yıl iki yüz on üç milyar dolara gelecek, e, gibi bekleniyor. Ge-, e, Bir sonraki yıl üç yüz yirmi bir milyar dolara, yani yaklaşık yüzde elli büyüyecek diye bekleniyor. Stratejik inovasyon ve ekosistem anlamında adeta bütünleşti e, Nvidia. <coughs> Özür dilerim. Sadece e, bu şirket sadece bir donanım ya da çip üreticisi değil, aynı zamanda CUDA ekosisteminde hem çiplerini hem de yapay zekayı birlikte entegre ederek adeta bir teknoloji devi haline geldi. Yeni nesil çipler kullanıyor. Blackwell e, halihazırda ama Rubin de e, geliyor. Yani e, teknolojik liderliği devam ettirecek gibi görülüyor. Ayrıca otomobil üreticilerin, üreticilerin kullanabileceği bir yazılım da oluşturdu. Otonom sürüş üzerine. E, burada da Tesla ne der buna? Onu bekleyip göreceğiz. Jeopolitik faktörler var. Aa, ve rekabet e, e, hem destekleyici hem köstekleyici e, faktörler var tabii. E, Trump'ın e, yapay zeka çiplerine getirdiği yüzde yirmi beşlik gümrük vergisi e, bir bakıma Nvidia için hoş karşılanıyor. Nvidia tarafından hoş karşılanıyor. Çünkü e, rekabet e, artacak diye. Ancak e, Nvidia'nın Çin'e yönelik ihracat kısıtlamaları ve H iki yüz çipleri üzerinde jeopolitik riskler bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Son olarak da e, pazar reka-, rekabetine bakılırsa e, Nvidia G P U ile e, yani Graphic Processing Unit ile e, öne geçmişti. E, A M D diye bir şirket e, bu alanda zorlamaya başladı. Öte yandan e, özel bir e, teknoloji olarak uygulamaya yönelik özel entegre devre alanında da Broadcom, Marvell gibi şirketler var. E, bu şirketler Nvidia'nın liderliğini zorlar, ya zorluyor diye düşünülüyor ama şu an için bu şirketler Nvidia'nın liderliğini devirmekten çok belki kâr marjlarını biraz düş-, düşürebilirler, e, diye daha gerçekçi bir şey söyleyeyim. Şimdi, e, bahsettiğimiz opsiyon tasarımlarına geçelim hemen.
Pekala. Tamam.
Birincisi
Geldi şu an ekranda.
bir bullish calendar tasarımı yaptım. Bunun için otuz Ocak vadeli yüz doksan beş kullanım fiyatlı call opsiyonunu satıyorum, açığa satıyorum. Ve yirmi Şubat aynı anda yirmi Şubat yüz seksen call opsiyonu da satın alıyorum. Bu bir call diagonal, diagonal, e, tasarımı oluyor. E, bir bakıma hisse senedi, e, sahip olmadan yapılan bir covered call tasarımına benziyor ya da fakirin covered call'u da deniyor. Maliyeti bin otuz beş dolar. Ee, yüksek gibi ama kısa vadeli olan Ocak, e, Kısa opsiyonu e, vadesi bittiğinde, bir hafta sonra bitecek, yerine yeni bir tanesi konabilir. Hatta o haftada geçtikten sonra bunu tekrarlayıp üç kez e, bu işi sürekli olarak döndürür ve prim toplar. Böylelikle maliyet düşürmüş olur. Risk profiline bakılırsa bu tasarımın maksimum kazanç yüz doksan beş dolar civarında. beş, beş yüz otuz dolar e, e, gibi bir e, kazanç var. Maksimum kazanç. E, e, risk de dediğim gibi bin otuz beş dolarla sınırlı. Şimdi başa baş seviyesi yüz seksen altı dolar. Bu seviye altında kayıp, üzerinde kazanç oluşur. Ee, ama burada tabii otuz Ocak vadeli kısa call opsiyonunun alıcı, alıcı tarafından exercise edilme riski var. Ya da işte sizin bir lot hisse senedi alma zorunluluğu var.
Hı hı.
Gayet iki farklı vadeyi kullanan basit bir tasarım. Şimdi bir sonraki tasarıma bakalım.
O da şu an ekranda.
Burada implied volatility, oynaklık düşük demiştim. Burada düşük e, oynaklık için bir tasarım olarak bullish call vertical düşündüm. Hmm. Bu e, hisse bir buçuk aydır pek bir şey yapmıyor demiştim. E, e, yatay seyrediyor. Şimdi yirmi Şubat aylık opsiyon serisine gidiyorum bu defa. Vadesine bir ay kadar zaman var. yüz seksen beş call opsiyonu satın alıyorum. E, bu opsiyonun kullanım fiyatı piyasa fiyatının e, biraz altında, yani biraz pahalı, in the money dedikleri e, opsiyon türü. Tabii maliyet düşürmek için de iki yüz kullanım fiyatlı call opsiyonu da açığa satıyorum. Böylelikle toplam maliyet altı yüz dolar civarına geliyor. Yukarı yönlü on beş dolar genişliğinde bir, bir tasarım. Risk profiline bakıldığında altı yüz dolar maksimum riske karşı dokuz yüz dolarlık bir kazanç var. Başa baş seviyesi yüz doksan bir dolar seviyesine geliyor. Yani çok az bir hareket, yüzde birlik bir yukarı hareket bu tasarım için kazançlı olmaya başlar. Tabii bunun spread yahut ikisini bir arada kullanmak yerine sadece call opsiyonu, mesela yüz seksen beş call opsiyonu alabilirdim. Ama bunun maliyeti çok fazla olacaktı. Dolayısıyla maliyet düşürmek için bir spread uygun bir tasarım. Son olarak da bir tasarım daha var. Ona da bakalım Didem.
O da geldi şu anda. Put vertical opsiyon tasarımı değil mi?
Aa, put vertical.
Evet.
Evet, bu defa put opsiyonlarıyla, yani aşağı yönlü bir düzeltmeye karşı put vertical opsiyonu.
Evet. Ekranda.
Bu tasarım aynı zamanda Nvidia hisseleri olan yatırımcılar için bir hedge anlamına, aşağı yönlü riski yönetme anlamına da kullanılabilir. Şimdi bunun için yirmi Şubat vadesine, yine yirmi Şubat vadesine bilanço açıklamasından birkaç gün önce, yani o aşırı volat-, volatiliteye katılmadan öncesinde bir tasarım. yüz doksan kullanım fiyatlı put opsiyonunu satın alıyorum. Bu da, e, put opsiyonları açısından in the money, yani biraz pahalı. E, çünkü Nvidia fiyatının üzerinde, e, e, yüz doksan seviyesi. E, bunun yanına yine aynı vadede yüz yetmiş beş kullanım fiyatlı put opsiyonu da satıyorum. Yine on beş dolarlık bir, bir spread. Ama bu defa aşağı yönlü. Risk profiline bakılırsa, e, sekiz yüz doksan beş dolar kazanca karşı altı yüz dolarlık bir zarar, e, görüyorum. Başa baş seviyesi yüz seksen dolar civarında. E, burada da çok az bir aşağı yönlü hareket, e, bu tasarımı kazançlı hale getirecektir. E, riski tanımlı basit bir spread örneği. E,
Ateşan, çok teşekkür ediyorum.
Didem,
Var mı ekleyeceğim bir şey?
hepinize iyi haftalar diliyorum.
Teşekkürler. Biz de sana iyi haftalar diliyoruz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Vadeli piyasalar uzmanı Ateşan Aybars'la Nvidia'yı konuştuk.